Gençler herkese merhabalar. Bu dersimizde dolaşım sistemini işlemeye devam ediyoruz. Konumuz Starling hipotezi ve bununla da ilgisi olan ödem oluşumu. Öncelikle Starling hipotezi nedir? Neyi açıklıyor ona bakalım. Starling hipotezi kılcal damarlarla doku sıvısı arasındaki madde alışverişinin nasıl gerçekleştiğini izah eder. Buna göre atar damarla gelen kan, bakın burada ne yapmış? Dokuya doğru yayılmış, kılcal damarlara ayrılmış. Daha sonra da tekrar toplanarak toplar damarlarla yoluna devam ediyor. Atar damarla gelen kan basıncı 40 mm civa basıncı iken bu kılcal damarlar boyunca giderekten azalır ve toplar damarlara doğru çıkışta 15 mm civaya kadar düşer. Biraz sonra açıklayacağımız üzere bu basıncın da etkisiyle doku sıvısına madde geçişleri ya da tekrardan madde toplanmasının gerçekleşmesi olacaktır. Yine burada lenf toplar damarları olduğunu görüyorsunuz. Bu lenf toplar damarları ise burada doku sıvısında kalan fazla sıvıyı toplar. Bunun sebebi ise atar damarlardan dışarıya sızan sıvının tekrar toplanan sıvıdan daha fazla olmasıdır. Bu yüzden doku sıvısında sürekli bir artış meydana gelir. İşte bu artan sıvıyı da lenf toplar damarları toplayaraktan ileride tekrar kan dolaşımına aktaracaktır. Şimdi bu olayı biraz daha detaylı anlatalım. Bakın bu şekil üzerinde kılcal damarın atar damar ucu ve toplar damar ucunu görüyorsunuz. Atar damar ucunda kan basıncının 40 mm civa basıncında, çıkışta ise 15 mm civaya kadar düştüğünü görüyorsunuz. Kılcal damar içerisinde ayrıca bir de ozmotik kuvvet vardır. Ozmotik basınç. Bu ise damar boyunca sabittir. Başlangıçta 28 mm civa iken çıkışta da yine 28 mm civa basıncıdır. Bakın ozmotik basınç neydi? Sıvıyı emme, yani suyu kendisine doğru çekme kuvvetiydi. Burada bu ozmotik basıncı oluşturan şey ise kılcal damar içerisindeki kan proteinleridir. Şöyle bir hatırlayacak olursak nedir bunlar? Albümin, globulin, fibrinojen gibi kan proteinleridir. Kan proteinleri biraz büyük moleküller olduğundan dolayı kılcal damardan dışarıya çıkış yapamadıkları için içeride kalırlar. Bu ise ozmotik basıncın damar boyunca sabit kalmasını sağlıyor. Şimdi gelelim madde alışverişi nasıl gerçekleşiyor? Bakın kan basıncı dışarıya doğru bir itme kuvveti oluştururken ozmotik basınç ise içeriye doğru bir çekme kuvveti oluşturacaktır. Çünkü ozmotik basınç bir emme kuvvetidir. Dolayısıyla kılcal damarın atar damar ucuna bakıyoruz. Kan basıncı 40 mm civayla dışarıya doğru iterken ozmotik basınç 28 mm civayla içeriye doğru çekiyor. Öyleyse kan basıncı, yani dışarıya itme kuvveti daha fazla geldiğinden dolayı kılcal damar içerisindeki sıvı dışarıya doğru sızmaya başlayacaktır. Peki buradan ne çıkıyor dışarıya? Atar damar ne taşıyor? Buraya özellikle su, Mineral, oksijen, besin, vitamin ve benzeri. Yani bu tarzda içinde taşımış olduğu maddeleri dokuya getirmiş oldu. Şimdi bakıyoruz, dokudaki hücreler bu maddeleri alıp kullanıyorlar. Mesela oksijen alıyor, besin alıyor ve bunları çeşitli metabolik faaliyetlerde kullandıktan sonra bu sefer atık ürünler oluşturmaya başlıyor. İşte nedir? Karbondioksit gibi ya da çeşitli atık maddeler gibi maddeler açığa çıkıyor. Tüm bu olaylar nerede? Dokuda, doku sıvısı içerisinde gerçekleşiyor. Şimdi dışarıya doğru sızan bir sıvı vardı. Doku sıvısında artış oldu. Tekrardan bu sıvının toplanması gerekiyor. İşte bu da yine kan basıncı ile ozmotik basınç arasındaki ilişkiyle görüyoruz. Şimdi bakalım, kan basıncı devam ederken düşüyor ama ozmotik basınç sabit kalıyor. Toplar damar tarafına doğru baktığınızda kan basıncı 15'e kadar düşerken ozmotik basınç sabit, yani içeriye emme kuvveti daha fazladır. Dolayısıyla giderek artan bir şekilde toplar damara doğru sıvı daha çok bir şekilde çekiliyor ve doku sıvısı toplanaraktan yoluna devam etmiş oluyor. Şimdi de kılcal damarlarla doku sıvısı arasındaki madde alışverişine bir grafik olarak bakalım ve değerlendirelim. Şu kırmızı çizgiyle gördüğünüz kan basıncı iken şu maviyle gördüğünüz ozmotik basınçtır ve sabittir. Kan basıncı giderek düşüyor. 40'tan 15'e kadar iniyor. Az önce dedik ki kan basıncı ozmotik basınçtan fazla olduğu zaman sıvı dışarıya doğru çıkar. İşte bu olaya ne diyoruz? Bu olaya süzülme diyoruz. Öbür taraftan kan basıncı azalıp ozmotik basınç ondan daha yüksek duruma geçtiğinde doku sıvısı tekrardan kılcal damara doğru emilmeye başlanacaktır ki bu sürece de emilim diyoruz. Yine dikkatinizi çekmek istiyorum. Az önce de geçmişti. Bakın, süzülme sırasında dışarıya çıkan sıvı miktarı emilimle içeriye alınan sıvı miktarından daha fazla olacak şekilde. Konu başında da belirttiğimiz gibi dışarıya çıkan bu fazla sıvı lenf kılcalları tarafından toplanır ve ileride tekrardan kan dolaşım sistemine aktarılır. Bu da yine önümüzdeki konulardan bir tanesi olarak anlatılacak. Şimdi yine bunlarla alakalı olarak ödem nedir, nedenleri nelerdir, nasıl oluşuyor onlara bir bakalım. Arkadaşlar, doku sıvısında bir artış oluyorsa, bir şişkinlik meydana geliyorsa bu ödemdir. Bu da kılcal damarlardan dışarıya sızan sıvının tekrardan toplanamamasından kaynaklanıyordur. Orada birikmesinden kaynaklanıyordur. Peki buna sebep olan faktörler nelerdir? Bakalım.
Birincisi kılcal damar kan basıncının artması. Bakın asıl dışarıya çıkmanın sebebi neydi? Kan basıncıydı. Bakın şurada kan basıncı daha yüksek olduğu için dışarıya çıkış oluyordu. Öyleyse kılcal damardaki bu kan basıncı artarsa o zaman dışarıya daha çok sıvı çıkacaktır. Bu da ödem oluşmasına sebep olacaktır. İkinci bir husus, kan plazma proteinlerinin azalması. Kan plazma proteinleri az önce bahsi geçmişti. Albümin, globulin, fibrinojen gibi proteinler. Peki bunlar neyi oluşturuyordu? Bunlar kanın ozmotik basıncını oluşturuyordu. Dolayısıyla ozmotik basınç ne yapıyor? Tekrardan sıvıyı geri emiyor. Eğer kan proteinleri azalırsa ozmotik basınç azalacak demektir. Ozmotik basınç azaldığında emilim azalacaktır. Dolayısıyla dışarıda sıvı birikmesi yani ödem meydana gelecektir. Bir diğer husus, kanın ozmotik basıncının azalması olarak verdik ama aslında şu maddeyle eşdeğerdir. Çünkü plazma proteinleri azalmışsa kanın ozmotik basıncı da azalmış demektir. Yine farklı ifadeler gibi gelebileceği için ayrı bir madde olarak burada belirttim. Bir diğer hususa bakalım. Doku sıvısının yoğunluğunun artması. Bakın şimdi doku sıvısının yoğunluğu demek oradaki sıvının ozmotik basıncı demektir. Şimdi tekrardan şu şeklimize bir geri dönelim. Evet. Şimdi doku sıvısı diye bahsettiğimiz yer neresi? Şurası. Bakın şuradaki dokuların bulunduğu bölgedeki sıvıdır. Şimdi buradaki ozmotik basınçta bir artış olacak olursa o zaman sıvıyı kendisine doğru çeker. Vermek istemez. Dolayısıyla kılcal damarlar sıvıyı fazla toplayamaz. Doku sıvısı kendi içerisinde kalır. Yani burada muhafaza edilir. Dolayısıyla ödem meydana gelmiş olur diyoruz. Bir diğer hususa bakalım. Kılcal damar geçirgenliğinin artması. Histamin denilen bir madde vardı hatırlarsanız. Histamin kılcal damarlardaki geçirgenliği artırır. Histamindeki artış daha fazla sıvının oluşmasına, daha fazla sıvının çıkmasına da sebep olur. Dolayısıyla dışarıya çıkan sıvı miktarı arttıkça ödem olması da gerçekleşecektir. Bir diğer husus, belki en önemli hususlardan bir tanesi lenf damarlarının tıkanması. İşte az önce bahsetmiştik ki, bakın tekrar şu şeklimizi alalım. Evet. Burada bakın şu lenf toplar damarları doku sıvısının fazlasını alıp götürüyordu. Şimdi bunlarda bir tıkanıklık olacak olursa o zaman sıvı toparlanamayacak, burada kalacaktır ve ödem meydana gelecektir. Fil hastalığı diye bilinen bir hastalık var. Bir parazitin lenf kılcallarını tıkaması sonucunda oluşuyor ve bacaklarda böyle şişkinlikler çok ciddi manada kendisini gösteriyor. Demek ki lenfler tıkanırsa ödem meydana geliyormuş.
Ve son olarak bir maddemiz daha var. Aldosterondaki artış. Aldosteron hormonu böbreklerde su ve mineral dengesini ayarlayan bir hormondu. Dolayısıyla aldosteron artışı olursa vücutta daha çok su tutulması gerçekleşecektir. Suyu dışarı vermek yerine vücutta su tutulması olacaktır. Bu da ödem oluşmasının sebepleri arasında gösterilebilir. Evet arkadaşlar, bu dersimizde Starling hipotezi ile kılcal damarlarla doku sıvısı arasındaki madde alışverişi nasıl gerçekleşir? Ödem nasıl oluşur? Nedenleri nelerdir? Bunun üzerinde durduk. Bir diğer dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.